Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir şey fark ettim.
Gözümden gönlümden düşen düşene,
Ağaçtayım. Gerçekten arkadaşlar bakın. Oturuyorum şu anda resmen. Resmen oturuyorum yani. Anlayacağınız gerçekten çok mutluyum. İlk defa yaptığım bir şey çünkü. Gerçekten ilk defa yapıyorum arkadaşlar böyle şey. Anlayacağım, mutluyum yani. Insta'ya girelim. Instagram yani. Bu arada benimle arkadaş olmak isteyenlere ismimi göstereyim.
Gel gel.
Hayır! Aa! Köpek geldi!
Yol verdim sevdanın el delisine.
Ya!
Giden gidene.
Arkadaşlar iki dakikalığına kapatacağım. Durduracağım. Arkadaşlar köpek gelince birazcık korktum tabi. Normal olan bir şey. Gerçekten köpek var şu an aşağıda. <sighs> Çok korkuyorum. Ee, azıcık daha gönderi yapak ya. Gönderi falan yapalım. Ee, şunu görmediniz. Okey. Yanlış yere bastım. Bir şeyler gönderelim ya. Şu. Ay. Çok mutlu.
Sahibinden para, güvendeyle ikinci el ürünleri ücretsiz kargo ve taksit imkanıyla satın alınır.
Canım abim gül. Afiyet olsun abim.
Daha yükseğe çıktım. Göstereyim mi arkadaşlar? Yerden bayağı çok şu an şeyim. Uzağım. Ben ay ödüm koptu. Şu an görüntüyü göstereyim mi?
Bakın köpek orada. O yüzden bu kadar çok yükseğe çıktım. Ve görüntüye bakar mısınız? Gerçekten burayı, gerçekten burayı çok beğendim. Ee, köpek abiyle birlikte gidiyor. Bakar mısınız? Bir dakika. Aha geliyor. Diyor ki ne yapıyor orada? <laughs> Şunu kenara alalım şöyle yanına. Ya böyle gel. Aa! Geç şöyle. Ha. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok üst taraflarda hava birazcık soğuk. Gerçekten bu arada üşümeye başladım. beş dakika önce şunu oynamışım. on iki dakika önce şunu. on üç dakika önce yirmi iki dakika, iki saat, iki saat, dört saat, altı saat, yedi saat. Size anime cool'u göstereceğim size. Arkadaşlar gerçekten bu arada korkuyorum ha. Köpekler bir şey yapabilir yani, ısırabilir. Aslında ineceğim ama insan köpek tam dibimde olacak. Korkuyorum. İkide bir köpeğe bakıyorum onun için. Hayır, ağaca tırmanamıyorlardı şimdi ama korkuyorum yani, yükseğe tırmanıyorum. Neden korkuyorum? Çünkü eğer ısırırsa kuduz olabilirim ve burada hastane yok. Dağlık alan çünkü. Ali abi. Bak daha yükseğe çıktım anne. Video çekiyorum. Arkadaşlar beş dakika olmuş. Bugün sizlerle birlikte güzel karakter yapacağız. Peki şöyle bas bas. Bas. Şuna bas. Gel şuraya. Şuna bas. Tahir ne yapıyorsun? Bu ne lan? Evet. Yok ya, bunu takmayalım. Ee, şu. Şu. Yok şu. Şöyle. Basamadım bir dakika. Bunu alacağım ve istediğimi pek sanmıyorum. Ya ne oluyor? Ta. Bunun işi bu.
Neye bastım? Bunun rengi bu sanmıştım ilk başta ama buymuş. Renkleri benziyor. Şunu aldım. Hayır ya şu. Yok. Burada da bir şey takmak istemiyorum. Küpede şunu takayım. Burada bu. Ha, yok. Ya da şu olsun. Gözlük olarak da şu. Hayır abi şu. Heh. Bu. Bu olsun. Ele bas. Buldum. Yok ya. Bu olsun. Diğer elde
Sosyalleşmek istediğinde tek yapman gereken Azar'ı açmak.
bu olsun.
Azar'da seni bekleyen milyonlarca kişiyle
Oha! Ay ben bunu görmemiştim.
yeni insanlar keşfedebilirsin. Hadi hemen Azar'a gel.
Şuna bas.
Azar'da sosyalleşmek bildiğin gibi değil.
Çok tatlı. Ama ben başka bir şey istiyorum. Oldu. Evet şöyle bastım. Bakar mısınız?
Çiçek Sepeti Ekstra.
Böyle.
Çiçek Sepeti Ekstra'da en popüler kişisel bakım ve kozmetik ürünleri sepette indirimlerle seni bekliyor. Hemen uygulamayı indir, alışverişe başla.
Böyle karakterler yaptım. Hepsine isim koydum.
Çiçek Sepeti Ekstra.
Kilara yazıyor sandım. Neyim olmasın ismi. Bunun ismi? Um, Mary. Yok. Artık İpek. İpek mi? İpek. Heh, tamam. Böyle isimler koydum. Şu en üsttekilerden üç tanesine Wednesday, Goody, Enid koydum. Ah, diğerlerine farklı. Artık Türkiye'de olan isimler koyacağım. Şimdi e, şuna basalım. Hadi bakalım. Bakalım bunda neler var. Ee, şu olsun. Evet.
Yes. Arkadaşlar bu arada hava soğuk. Yani üst taraflarda, aşağılarda soğuk mu bilmiyorum. Ya bu olsun. üç saattir karar veremedim. Yok ya. Bu olsun bu. Bakalım şunlara. Basamıyorum. Heh. Güzel bir tane olmasını istiyorum. Ya gitsene. Heh. Arada bir oluyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bilerek de yapmıyorum bu arada. Kendiliğinden öyle. Bu mu? Bu ya. Nerede bunun eşi? Bunun eşi. Saçı bu olsun ya. Güzel durdu. Tatlı. Hayır abi, kıyafet seçeceğim. Bak. Şu güzel. Buna bakın. Yok. Bu olsun. Hepsini, her şey farklı bu arada. Haberiniz olsun ya, aynı olan bir şey yok. O zaman buradan bunu çıkartacağız. Hayır abi ya. Ne oldu? O koyun. Bir şey oldu. Ama ne? Abi hayır. Anlamıyorum. Bu arada dağlık alanda olduğumuz için arada böyle şeyler oluyor. Şu gözlüğü takmak istiyorum. Yok ya, kötü. Yok. Bu güzel. Şuna da bir bakalım. Bu da iyi. Bunlarda hepsinin kulakları farklı böyle. Haberiniz olsun yani. Şöyle tatlı küçük bir karakter olsun işte. Evet. Hmm.
Ağzını değiştirelim. Ağzı olmaz. Ağzına sokacak böyle bekliyor. Elde kalmıştık. Hmm. Evet. Şuna basalım. Neydi? Bir tane daha. Evet. Bunlar işe yaramıyor. Çık bakayım. Yok. Geri. Tamam tamam böyle. Çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün <laughs> kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.